Aynı zamanda yabancılarda hisse satışı da günün öne çıkan bir diğer haberiydi. Her birini detaylandıracağız. Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün bu bölümde bize eşlik edecek. Barış Bey hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi isterseniz e, yabancıların hisse satışından bir başlayalım. E, izleyicilerimiz için bu kısmı biraz netleştirelim. Çünkü yabancı yanılmıyorsam eğer e, kesintisiz dokuz haftadır hisse tarafında alımdaydı. Lakin e, yirmi dokuz nokta bir milyar doları kaldı diyor yabancının hisse son hisse satışıyla birlikte. Neden son çıkışı neye bağlarız? Biz tam da böyle e, yatırımcı günü görüşmeleriyle büyük e, yatırım bankalarının kredi derecelendirme kuruluşlarının olumlu raporlarıyla birlikte daha da giriş beklerken neden e, geçtiğimiz hafta bir çıkış oldu?
Tabii öncelikle dokuz hafta arka arkaya sürdüğü için e, bir miktar belki e, kar alayım e, diyen bir e, pozisyonlanma olmuş olabilir diye düşünüyorum bir taraftan. E, bir taraftan da şöyle düşünüyorum. E, yabancı yatırımcı biz aslında daha uzun vadeli e, bekliyoruz. E, daha güçlü e, fonların e, buraya e, giriş yapmasıyla Borsa İstanbul'a yatırımdan artmasını, portföy akımlarının e, daha sağlıklı şekilde gelmesini bekliyoruz. Nitekim hedefler de zaten o yönde. E, birçok yatırımcı toplantılarında işte bugün de gerçekleşecek e, görüşmeler yapılıyor. Aslında dokuz haftadır arka arkaya devam eden bu alımlar neticesinde tabii bu satışları bir bakıma biraz belki kar almayla birlikte bir değerlendirmekle birlikte bir taraftan da e, yani tam anlamıyla buraya çok fazla kalıcı olmaya gelen bir e, kitlenin de henüz tam anlamıyla oturmadığını da herhalde e, söylemek gerektiğini düşünüyorum. Ama tabii zaman zaman bu çıkışlar e, olacaktır e, diye düşünmek lazım. Arka arkaya birçok hafta boyunca, dokuz hafta boyunca girişlerden sonra e, burada biraz da herhalde e, önümüzdeki günlerde e, hem e, yatırımcı toplantılarından çıkacak sonuçlara göre hem kredi derecelendirme kuruluşlarından gelecek olan yeni değerlendirmeler bence oldukça önemli. Ve e, son zamanlarda diğer e, bazı kuruluşlardan gelen bazı öneriler, özellikle bankacılık üzerine gelen son işte birkaç haftada gelen haber akışları, bunlar aslında daha sağlıklı bir kitlenin Borsa İstanbul'a gelmesi yönünde beklentileri güçlendiren gelişmeler. O yüzden ben biraz kısa vadeli hareketlere bağlıyorum, pozisyon ayarlamalarına bağlıyorum. Önümüzdeki süreç için aslında baktığımızda yeniden yabancı girişlerin artmaya ya da yeniden başlamaya doğru gittiğinde görebiliriz diye tahmin ediyorum. Yani o yüzden dokuz haftadan sonra bu veriyi yani çok fazla hani aşırı miktarda henüz önemsemedim. Bunun devamı gelecek mi önümüzdeki hafta? Yani geçen haftanın verisi ne olacak önümüzdeki hafta göreceğiz. Buna göre de bakmak lazım. Ama bir taraftan da tabii değerlendirmemiz de şu olacak tabii ki. Henüz tam anlamıyla ekonomik anlamda enflasyonla başarıyı sağlamış durumda değiliz. Bir belirsizlik hala var. Yükselen bir enflasyon eğilimi var. Merkez Bankamızın ortaya koyduğu hedefler var.
Bunlarla ilgili biraz daha net gelişmeleri görmek isteyen bir yatırımcı grubunun da Borsa İstanbul'da şu anda herhalde yabancılar nezdinde söylüyorum, aktif olduğunu, biraz o yüzden de tedbirli yaklaşmak durumunda olduklarını da herhalde yorumlamak gerektiğini düşünüyorum. Yani bu yüzden belki bunlara bağlayabiliriz diye yorumladım açıkçası ben.
Şimdi kredi derecelendirme kuruluşlarından gelecek kararlar e, önemli dediniz. İsterseniz biraz biz burayı detaylandıralım. Çünkü yarın piyasalar kapandıktan sonra Moody's'in ajandasında Türkiye'ye yönelik bir değerlendirme olacağına dair not var.
Evet.
Ama e, elçiye zeval olmaz. Bunu her zaman şunu da ekleyerek söylemek istiyorum. Ajandada bu değerlendirmenin yer alacağına dair bir not olması bu değerlendirmenin kesinlikle yapılacağı anlamına da gelmiyor. Zira on beş Aralık'ta da yine e, yapılmasına çok büyük olasılık veriliyordu.
Tabii.
Çünkü S and P hemen öncesinde takvim dışı bir değerlendirme yapmıştı. S and P takvim dışı bir değerlendirme yapmışken Moody's de herhalde pas geçmez algısıyla birlikte piyasalar buna hazırlanmıştı ama pas geçmişti.
Biraz oldu.
Ama bu sefer tabii şöyle bir şey var, sanıyoruz onu telafi etmek e, amacında diye umuyoruz. E, siz ne bekliyorsunuz bu taraftan?
Evet. Vallahi açıkçası tabii bir önceki değerlendirmesiyle bu değerlendirmesi arasında çok büyük bir zaman farkı yok. Ee, onda değerlendirmediği için e, aslında işte Eylül ayına biraz daha aslında geriye gidecek olursak Moody's'in yapmış olduğu açıklamalar vardı. E, uyguladığımız para politikalarının e, şu anda hani doğru olduğunu düşündüklerini, e, ortodoks politikaya geri dönüş ve enflasyonla mücadeleyle birlikte bakılırsa para politikasından memnun olduklarına dair yorumlar yapıldığını görmüştük. E, bu da aslında bizim işte kurduğumuz iletişim politika e, seti e, ve buna bağlı olmamız neticesinde gerçekleşen gelişmeler. Biraz beklentiyi bu biraz aslında arttırmıştı. Tabii dediğiniz etkenler de buna eklenmesi gerekiyor. E, o yüzden bu toplantı bir önceki değerlendirmesinden bir sonuç çıkmayınca bu değerlendirmesinden bir sonuç çıkma ihtimalinin ben yükseldiğini düşünüyorum açıkçası. E, çünkü yani o zamandan bu zamana kadar e, çok önemli bir değişiklik, hatta hiçbir değişiklik yaşanmadı para politikası kapsamında. E, faizlerin artmaya devam edeceğine beklentide önemli bir dönüşüm yok. E, sözlü yönlendirme anlamında bakarsak, işte e, beklentiyi yönetme anlamında bakarsak çok büyük bir değişiklik yok. E, ve Sayın Mehmet Şimşek'in de yapmış olduğu bir açıklama vardı. İşte Moody's'e bağlı olarak e, notta da bir değişiklik yapma ihtimali, yukarı yönlü bir ayarlama yapma ihtimalinden bahsedildi. Yani bunlarla birlikte bakıldığında e, benim için yani en büyük olasılık şu anda görünüm tarafında bir pozitife doğru e, çevirme. E, daha düşük olasılık, yani tamamen dışlamıyorum. Notta da belki bir e, yukarı yönlü bir adım yukarı e, çıkma ihtimali olabilir diye düşünüyorum. Tabii çok alt kademelerdeyiz. Yani altı kademe altındayız e, yatırım yapılabilir seviyenin.
Yukarı çıkıyor olması, işte bir basamak yukarı çıkıyor olması bile aslında çok uzun zamandan beri bu e, diplerde olduğumuz için buradan en azından e, yavaş yavaş sıçramaya başlayacağımıza dayalı ilk sinyal olacaktır. E, Ben eğer böyle bir sonuç çıkarsa hem görünümde hem de kredi notunda bir yukarı yönlü ayarlama olursa piyasanın da buna olumlu tepki vermesini beklerim. Bu zaten yatırımcı toplantılarıyla birlikte değerlendirilirse, eğer bu da başarılı geçerse ve böyle bir sonuç ortaya çıkarsa önümüzdeki haftalarda bu bir katalizör olabilir. Yabancı yatırımcının daha demin bahsettiğim aslında istenen, beklenen yabancı yatırımcının biraz daha buraya giriş yapmaya başladığını göreceğimiz bir periyoda girebiliriz diye tahmin ediyorum. Açıkçası hem bugün işte bu toplantıdan çıkacak sonuç ve yarınki eğer sonuç çıkarsa buna göre bence beklentileri bu yönde şekillendirmek gerekir diye tahmin ediyorum.
Ee, peki Barış Bey, şimdi yabancı girişinden konuşurken aslında biraz sanıyorum sözü şuraya getirmenin de faydası var. Ee, yabancı girişiyle birlikte borsa kaç dolar seviyelerine gelirse eğer çeşitli anomalileri de e, dışarıda bırakmış olur. Bizim için gerekli olan bu seviye nedir?
Yani dolar bazında evet, yani belli başlı direnç seviyeleri var tabii dolar bazında baktığımızda. Yani özellikle işte Ekim ayında gördüğünüz bir zirve seviyesi var. İşte sekiz buçuk seviyelerine baktığımızda işte yani dolar bazında bakıyorum. sekiz bin beş yüz altmış iki diyeyim oraya ben. Ee, şöyle bir baktığımda zirve seviyeleri üzerine çıkıp çıkmayacağına bakıyorum. Yani burada zirve seviyeleri üzerine çıkıp çıkmayacağına bakmamız gerekiyor. O mesela dört Ekim zirvesi, üç Ekim zirvesi. Bunun üzerine doğru çıkıp çıkmayacağına göre bakmamız gerektiğini düşünüyorum ben. Yani bunun üzerine çıkabilirsek bence ondan sonraki önü açık olabilir. Yukarı hareketin geldiğini görebiliriz. Aslında bu bağlamda dolar T L'nin hareketi de önemli bence. Ki son günlerde otuz dolar, otuz T L seviyesine kadar geldi. otuzun üzerine doğru çıkıp çıkmayacağını da bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu noktadan itibaren yukarı hareketler yabancı yatırımcının bize bakışını da biraz daha pozitife doğru çevirebilir diye düşünmek lazım. Nitekim kurdaki yukarı hareketin de devam etmesini bekliyoruz bir taraftan. Bu olursa dolar ende-, dolar bazlı endekste bahsettiğim Ekim ayındaki zirve seviyesinin üzerine doğru çıkış, sonrasında yukarı hareketin devamını bahsettiğim, az önce bahsettiğim beklentilerin gerçekleşmesiyle birlikte aslında değerlendirdiğimizde herhalde orayı takip etmek en mantıklı olur diye düşünüyorum ben.
Peki şimdi tabii sürekli yabancı girişinden bahsediyoruz. İsterseniz biraz da yerlinin tasarrufu bu sene nasıl şekillenir bundan konuşalım. Çünkü geçtiğimiz seneyle bu sene arasında makroekonomik beklentiler açısından oldukça ciddi farklar söz konusu. Yıl içinde bile ikiye bir ayrışma söz konusu. Yılın ilk altı yarısı ve ikinci altı ayı gibi bir ayrışma var.
Evet.
Dolayısıyla biz isterseniz daha yakın vade olması hasebiyle ilk altı ayı için konuşalım. Enflasyonun altında kalmayacak bir portföyde hangi yatırım araçlarını siz yerleştirirsiniz?
Hı hı.
Valla açıkçası yılın ilk altı ayı olarak değerlendirmemiz gereken periyot içerisinde bakacağımız yer faizlerin seyri olacak. Merkez Bankamızın bir faiz artırımı daha yapmasını bekliyoruz. yüzde kırk beş politika faiziyle yılın ilk yarısına kadar gidecek bir süreç. Yani üçüncü çeyrekte belki yeniden faizde bir aşağı yönlü hareket beklentisi oluşabilir. Şu anki görüntüde diye düşünüyorum kendimce. E, mevduat faizlerinde son zamanlarda ciddi, cazip, yüksek seviyeler olmuştu. Bir miktar gerileme başladı son zamanlarda fakat e, aslında yani bunun e, hala bir belki değerlendirme yönü olabilir diye tahmin ediyorum mevduat tarafında. E, yani son zamanlarda biraz kur korumalı mevduattan işte dönüşler de var. E, biraz yeniden hız kazandı T L mevduat dönüşümün sonlandırılmasıyla birlikte. Bunun e, ne tarafa gideceğine doğru bakmak da gerekiyor. Bu noktada ben Borsa İstanbul'un hala bir önemli alternatif olabileceğini düşünmeye devam ediyorum. E, son zamanlardaki hareketlerine baktığımızda yedi bin iki yüzde tutunan bir endeks hareketi var. Az önce beklentilerden bahsettik ve bu beklentiler içerisinde bizim şu anda beklediğimiz daha güçlü portföy şirketlerinin, yabancıların daha doğrusu bunların, fonların ülkemize giriş yapmaya başlaması. Bu yönde ciddi çabalar var. Artık buraya doğru biraz yönleniyor yatırım tarafı ve hedefler de o tarafa doğru şekillenmeye başladı. E tabii bu yani gerçekleşmeye başlarsa yılın ilk altı ayında mevduat tarafıyla birlikte Borsa İstanbul'un da yeni bir alternatif tekrardan olabileceğini düşünüyorum ben. Çünkü son bir, bir buçuk yıla bakarsak ya da iki yıla bakarsak yerli yatırım sayısının sekiz buçuk milyona kadar ulaştığını gördük. Belki şimdi azalma var, yedi milyonlu seviyelere kadar geldik ama ben bu mevduat faizlerindeki yükselişe biraz bağlıyorum. Son zamanlardaki halka arzlardaki biraz daha kötü performansa bağlıyorum. Biraz daha yerli yatırımcının da Borsa İstanbul'a doğru ilgisi tekrardan oluşabilir diye düşünüyorum. Eğer yabancı yatırımcı daha güçlü oranda girmeye başlarsa. O yüzden hem mevduat tarafında kalan hem yabancı tarafının giriş yapmasıyla birlikte bu beklenti gerçekleşirse Borsa İstanbul tarafına da giriş yapmaya başlayan bir yerli yatırımcı tarafı da görebiliriz. O yüzden yani yatırımlar e, dengeli bir şekilde dağılabilir. Yani hem borsada hem mevduat tarafında belli bir miktar orada, belli bir miktar orada. Belki zaman zaman jeopolitik risklerin artmasıyla bir miktar portföylerde altın da bulundurulabilir. E, böyle bir portföy çeşitlendirmesi yılın ilk altı ayında olacak gibi gözüküyor. E, ben yılın altı ay sonrasındakinde durumu da herhalde biraz hani onun için konuşmak erken, <laughs> onu o zaman değerlendiririz diye düşünüyorum.
Ee, çok özür diliyorum. Altın konuşmak için merken dediniz.
Hepsi için. Yani altı ay sonrası dönem için dedim.
Ha, evet, altı ay sonrası gerçekten biraz daha belirsiz bir süreç. Çünkü hem küresel anlamda belirsiz hem yurt içi anlamında belirsiz.
Tabii.
Ben çünkü tam altın soracaktım size. O yüzden bir e, tereddüt ettim.
Hı hı.
İsterseniz F E D faiz oranları ne olur? Dolayısıyla ons altın buradan nasıl etkilenir? Buradan bir başlayalım, biraz da gram altına doğru ilerleyelim.
Tamam. Tabii şimdi ons altın tamamen hani Fed'in faiz beklentileriyle birlikte e, hareket ediyor son günlerde ve e, yakın bir geçmişe bakarsak Ekim ayından beri yükselişte e, bin sekiz yüzlere kadar yaklaştıktan sonra e, ciddi bir ivme yakaladı orada kalan da orada ki faiz artırım beklentisinin piyasa nezdindeki e, güçlü seyri e, burada etkili oldu aslında. Tabii burada verilere odaklı olan bir tabii Fed politikası var. Son zamanlarda hep dile getiriyorlar. E, ana odak noktası da istihdam ve enflasyon. E, enflasyonda evet yani belki yüzde ikiye doğru yaklaşan bir ivme oldu son zamanlarda. Fakat son gelen bazı verilerde güçlenme emareleri var ki bugün gelen enflasyon verisine baktığımızda son üç ayın yükseğinde gerçekleşti. Çekirdek enflasyon da aynı şekilde yukarı yönlü hareket etme, beklentinin üzerinde gelen bir hareket var. E, diğer taraftan bugün yine aynı veri e, her hafta açıklanan işsizlik başvuruları da yine üç ayın en düşüğünde gerçekleşti. Yani istihdam tarafı hala canlı. Yani bu kadar yüksek faiz politikasına rağmen hala tam istenen düzeyde olmuyor. Enflasyon tarafında da bir yukarı hareket etme isteği var, kıpırdanma var gibi gözüküyor. Bunlar biraz kafa karıştırıyor. Çünkü piyasa Mart ayında faiz beklentisi var indirim yönünde. Yani Fed tarafına bakarsak ve yetkililer anlamında baktığımız konuşmalarına, yani onların açıklamaları ileri odaklı olacağız ama e, faiz indirimi konusunda piyasa acele ediyor e, şeklinde oluşmaya devam etmişti. Şimdi tabii bu veriler biraz kafa karıştırıyor şu anda ve o yüzden altında da tam anlamıyla bir yön yani bulunamadığını düşünüyorum ama genel manada baktığımızda piyasanın hala yani şu verilerden sonra bile bakıldığında yani belki yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimini Mart ayı için yüzde altmışlar seviyesinde tuttuğunu görüyoruz. Belki bu yarın biraz da belki geri çekilebilir bu son sonuçlardan sonra fakat hala yüksek bir oranda kalıyor. O yüzden ons altın tarafında ne çok fazla aşağı hareket görüyoruz ne de çok fazla hızlı bir yukarı doğru kopuş gözlenebiliyor. O yüzden ben bir süre daha e, böyle bir sürüncemede gidecek olan bir yatay bir e, hareket bekliyorum. Ne çok yükselen ne çok düşen bir periyotta ons altın hareketi bekliyorum. Yani aşağıda baktığımızda yani zaman zaman düşüşler meydana geliyor iki bin otuz iki bin yirmi bölgesine doğru. Yani orta vadeli, kısa vadeli ya da periyotta diyelim iki bin yirmi iki bin on beş civarında destek bulan, yukarı çıktığı yerlerde de özellikle iki bin kırk beş, biraz daha yukarıda iki bin elli iki bin altmış bölgelerinde de dirençle karşılaşacak olan bir hareket olacak gibi gözüküyor. Ee, önümüzdeki dönemde yine verilere bakacak tabii ki e, dünya ekonomisindeki gelişmelere bakarsak da eğer Fed de aynı şekilde enflasyondaki gidişata göre de altın yön bulmaya çalışacak ama dediğim gibi böyle bir hareket olacaktır diye düşünüyorum. Yani gram altın cephesine bakarsak da aslında orada tabii dolar T L'nin de hareketine bakmak gerekiyor.
Tabii hemen şunu ekleyebilir miyim araya girip, çok özür dilerim.
Ee,
Şimdi dolar T L'ye bakmak gerekiyor.
tabii.
Bugün de J P Morgan'dan dolar T L'de yukarı yönlü bir beklenti revizyonu söz konusuydu. E, iki bin yirmi dört yıl sonu için otuz dörtten otuz altıya revize etti beklentisini. Burada tabii kırka kadar da çıkan beklentiler söz konusu. E, ons altına bağlı değişkenleri anlattınız. Dolar T L'deki beklentileri de e, otuz altı otuz dokuz arası gibi bir bant gibi düşünürsek şayet.
Evet.
E, gramda ne beklersiniz?
Evet.
Evet, yani e, benim beklentim aslında ons altın tarafında yukarı yönün hala ağır bastığı yönde, onu söyleyeyim. E, yüksek ihtimalle F E D bu sene faiz indirimi yapacak ve önden fiyatlamanın da devam ettiğini görebiliriz. Yani bu sıkışık seyirden kurtulma noktasında yukarı hareketin bir adım önde olabileceğini düşünüyorum. E, diğer taraftan da kurda e, tahmin enflasyonuna göre bakarsak böyle bir yükselişle birlikte yani kırk seviyene doğru yaklaşan bir dolar T L harekette görme ihtimalimiz olma durumu gösteriyor. Yani otuz beş kırk bandının üstüne doğru bir hareket olma ihtimali var bence. Ee, tabii ikisini birlikte birleştirdiğimizde gram altın için yönün yukarı olduğunu düşünmemiz gerektiğini söyleyebiliriz. O yüzden hani zaman zaman yükselişlere bakıyoruz ama biraz dar bantlı hareket var. İşte o da aslında biraz demin bahsettiğim ons altının da kararsız seyriyle de alakalı bir nokta. Yani o yüzden benim gördüğüm bin dokuz yüz yetmiş bin dokuz yüz seksenlerde direnç çalışıyor son birkaç zamandır. Yani bu bölgenin üzerine doğru çıkıp çıkmayacağına bakmamız lazım. Eğer çıkarsa iki bin T L ve üzerine doğru hedef, bu dolar T L hedefi ve altındaki beklentimle birlikte gerçekleşebilir gibi duruyor. Yani kısa vadeli hareketlerde de benim gördüğüm şu anda bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz kırk beş T L civarında da destek bulmaya çalışıyor. Yani ben burada bin dokuz yüz otuz kırk beş aşağıda, yukarıda da demin bahsettiğim direnç seviyeleri arasında bir hareket. Açıkçası iki bin T L ve üzerindeki hareketleri gördüğümüz noktadan itibaren daha fazla yukarı bir trend hareketi belki oluşabilir. Şimdi burada da bence sıkışık bir seyirde hareket olacak gram altında da.
Ee, peki tabii yatırım tercihleri nasıl şekillenir? Ana başlığında konuştuğumuz için biraz da e, şunu merak ediyorum. Türkiye'de dolarizasyon güçlü bir şekilde, sağlıklı bir şekilde sizce çözülme trendine girdi mi? Bir yandan kur korumalı mevduattan e, tasfiyeyi takip ediyoruz. E, buradan çıkışlar devam ediyor ve ivme bazında da baktığımızda geçtiğimiz hafta güzel bir haftaydı. E, ama hala bir dolarizasyon tehlikesi ya da kur korumalı mevduattan çıkış sürecinde potansiyel risk görüyor musunuz?
E, tabii olabilir. Yani tam anlamıyla belki ama bunu engellemek için büyük ihtimalle çeşitli regülasyonlar gelecektir diye tahmin ediyorum. Yani bu yılda da e, zaten hani toplantı metinlerinde de görüyoruz. E, enflasyonla ciddi bir mücadele yürütülüyor. E, bunun için de e, özellikle T L'de kalınması için e, önemli hedeflerin e, ben e, ortaya konulacağını düşünüyorum yıl geneline baktığımızda. E, ve bu bağlamda değerlendirirsek eğer, aynı zamanda zaman zaman Merkez Bankamızın çeşitli müdahalelerin olduğunu görüyoruz ki e, son gelen rakamlara baktığımızda Merkez Bankamızın döviz pozisyonunun üç milyar dolar azaldığını gördük. Aslında bir, bir miktar işte e, kur korumalı mevduat tarafının azalıyor olması, e, buradan belki buraya doğru bir geçişin engellenmesi için bir çaba e, gibi belki değerlendirilebilir. E, Yani bu anlamda baktığımızda ben hani kur tarafında kademeli bir şekilde ılımlı bir yükselişin e, yükselişe izin verileceğini, aslında başta bahsettiğim gibi yabancı yatırımcı da buraya çekmek için de bu bence yapılacak. Biraz ihracatçıyı desteklemek için de belki yapılabilir bu. E, yani kurda yukarı hareket beklentimi bu anlamda koruyorum. O yüzden hani ciddi manada bir dolarizasyondan kurtulma e, çabası e, ortaya konulacaktır diye tahmin ediyorum ben yine bu içerisinde. E, o yüzden hani tam anlamıyla geçmiş olmamakla birlikte bu çabalarla e, kurun da volatilitesini düşük seyrettirmeye çalışacağı bir dönem yaşayacağımızı tahmin ediyorum. Yani o yüzden demin söylediğim gibi dolarizasyondan tam anlamıyla kurtulmuş olduğumuzu düşünmemekle birlikte bunun e, artmaması için e, bence önemli çabalar e, bu yıl içerisinde ortaya konacaktır diye de düşünmeyi sürdürüyorum.
Çok teşekkür ediyorum size aktardıklarınız için. Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün'ü ağırladık.
Ben teşekkür ederim.